Zaten Brian noodle aldığını görüyoruz ve küçücük. Hayatımda ilk kez böyle küçücük bir şey görüyorum ama onu kesinlikle böyle mikroskop altında görebilirsin. Peki neye benziyor? Tamamdır, tadına bakmalıyım ama alamıyorum onu. Aa, nasıl böyle mi bitecek her şey? Hayır, cımbızla aldım. Tadına bakalım. Leziz. Harika ama çok az. Vay be, her şey bitti. Bende ise orta boy noodle var ve noodle'a bayılırım çünkü inanılmaz derecede lezzetli. Şimdi tadına bakacağım ve söyleyeceğim. Ah, ben çok açım. Hepsini çatalın üzerine saracağım. İşte bu nefis şey, deniyoruz. Vay canına, ne bakıyorsunuz Roxy, başla. Sonunda çok acıktım. Ve dünyadaki en büyük noodle paketini aldım. Acilen denemeliyiz. Ama çubuklarla çok uzun sürecek. Ellerimle yiyeceğim çünkü böylesi çok daha hızlı. Çocuklar, bu inanılmaz derecede lezzetli. Sana inanıyoruz ama bize atma. Roxy, bu kötü bir fikirmiş gibi. Hadi çabuk çık. Aa, ne bu, şapka mı? <laughs> Çok eğlenceli. Her şeyi yiyeceğim. Ne? Neden bu kadar küçük bir şişe kola aldım? Vay canına, büyük bir şişe var. Bende ise kocaman. Ha, tamamdır. Hadi kim başlayacak? Sen başla. Tamamdır, şimdi deneyeceğim ve çok lezzetli olduğunu kanıtlayacağım. Nefis. Ama hepsi bu kadar mıydı? Tamam Jane, devam edebilirsin. Ben gerçekten çok istiyorum ama şişem hiç açılmak istemiyor. Hadi ama. Ah, bir şeyler düşünmemiz gerekiyor. Yeter, şimdi görürsün ki ya. <laughs> Ben harikayım. Şişeleri çok kolay açıyorum. Ve şimdi tadına bakacağım. Ne kadar lezzetli çocuklar, bu çok iyi. Ya ortalama şişe bile yeterli değil. Ama burada biraz daha kalmış. Her şeyi toplayacağım parmağımla. Ay, çıkaramıyorum, yardım edin. Hadi çekin şunu, işe yaramıyor. Ah, evet, bir fikrim var. Harika bir şey Jane. Parmağını yağla böyle sürmeliyiz. Çok iyi olmalı. Ah, işte başardım. Parmak dışarıda ve serbest Jane. Çok komiksin. Tamam yeter. Şimdi sen Brian. Hadi bakalım. Oo, bu şişeyi açmak çok zor ve çok ağır Jane'i anlıyorum. Bu çok zor. Onu kaldırdım ama içmeliyim de. Ha, leziz. Tahta şekerin yüzüme aktığını hissediyorum ama umurumda değil. Çünkü bu inanılmaz derecede lezzetli. Ne kadar küçük bir lollipop. Jane onu ancak mikroskopla görebilir. Ama Roxy'nin kesinlikle daha büyük bir boyutu var. Ama Brian'ın kocaman bir lollipopu var. İşte bu. Hadi bakalım. Neden bu kadar küçük bir lollipop aldım? Onu bir saniye içinde yiyebilirim. Tamam, tadına bakalım. Ne kadar küçük. Tam Çocuklar, bitirdim her şeyi. Roxy, şimdi sen. Harika. Ben de o kadar zamandır lollipop yemedim ki bu kesinlikle benim için. Şimdi tadına bakacağım. Vay be, çok lezzetli ve çok güzel. Ama onu yemek çok zor, çok uzun sürüyor ve yoruldum. Çocuklar, yardım edin bana. Evet, doğru yere geldin. Senin için bir kadehim var. Baksana ne yapacağım. Al bakalım, lollipopunu içebileceksin çünkü eriteceksin. Hadi hadi erit onu. Hadi böyle bardağın üzerindeki bir damla bile kaçmasın. Bu çok lezzetli olacak. Böyle eritin lollipopu. Ne kadar lezzetli. Çok sevdim. Fikrini çok sevdim Brian. Şimdi ben. Aa, nihayet lollipopum kocaman ve çok ağır. Ah, onu kaldırmalıyım. Hadi ama hiçbir şekilde parçalanmıyor. Tamamdır, böyle yiyeceğim, yalayacağım. Bu çok uzun sürecek ama lezzetli olacak. Onu bitene kadar yalayacağım. Tamamdır, sıradaki. Lezzetli sakız. Of ya. Bu benim lollipopum. Bir sürü zaman geçti ve lollipop hala küçülmedi. Herkes yaşlandı artık. Belki Brian'a yardımcı olabilirsiniz. Onu kendisi yapmalı mı? Tebrikler. Her şeyi kazandınız. O, ben hala yalıyorum. Jane ne kadar küçük bir pizza almış. Bunu ilk defa görüyorum. Brian biraz daha şanslı. Ve Roxy de inanılmaz derecede kocaman. Havalı bir şey. Hadi Jane'le başlayalım. Hadi, o kadar küçük pizzam varken birkaç ısırıkta bitirebilirim. Lezzetli. Ama ben pizzamı nasıl yiyeceğim? Harika bir fikrim var. Pizzayı daire şeklinde özel bir bıçakla kesebilirim. O zaman pizzayı çabucak yiyeceğim. Şuna bakın. Bu bir yılan pizza. <laughs> Vay be. Ah, ne kadar lezzetli. Kızlar inanılmaz resmen. Ya bittiğini anlamadım bile. Tamam, sırada kim var? Roxy, hadi. Sonunda bu kocaman pizzayı denemek istiyorum. Bayıldım. Şimdi tüm dilimleri üzerine koyacağım ve böyle deneyeceğim. Hepsini bir kere de. Ve son kırıntısına kadar yiyeceğim. Ah, ne kadar lezzetli. Ama korkarım ki hepsini yiyemeyeceğim. Ah Roxy, böyle bir destek grubuyla her şeyi yapabilirsin. Hadi hadi. Ye ye ye. Her şeyi yapabilirsin. Ah, çok uğraşıyorum. Umarım hepsi karnıma sığacak. Hadi hadi devam et. Bitirdim, yapabildim. Oley. Gördünüz mü? Başardım.
Aa, çok küçük bir waffle aldın. Bende ise sıradan. Bende kocaman bir waffle var. Bu gerçekten harika. Hemen deneyeceğim ama sadece çok küçük aletlerim var. Bu kadar küçük ve büyük aletlerle nasıl yiyeceğim? Ama aslında ihtiyacım yok onlara. Onları böyle diyebilirim. Ne kadar lezzetli. Jane, hadi sen. Aa, bu waffle ne kadar harika kokuyor. Acilen denemeliyim. Ama önce peçeteyi böyle koyacağız ki kirlenmeyelim. Ah, tamamdır Brian, çok kötüsün ama ben kuralların ne olduğunu biliyorum. O yüzden lezzetli waffle'ın tadını çıkarmama salak salak bakma. Ne kadar böyle kendini tutamıyorsan waffle'ını yiyebilirsin. Oo, bu ne? Burnuma bir şey kaçtı. Tüh! Ay, hayır, aletlerimi havaya uçurdum. Şimdi ellerimle yemek zorundayım. Ama ben kesinlikle bunu yiyebilirim çünkü özensizim. Annem hep söylüyordu ellerinle yediğinde çok daha lezzetli olduğunu. Harika, waffle kozmik olarak lezzetlidir. Sana ne pişireceğiz? Ben yumurta istiyorum. Bu sorun değil. İşte yumurta burada. Al. Ah, yumurtayı istiyorum. Tamamdır. Ben başka birisini alacağım. Burada çok ilginç bir şey yapacağım. Çünkü kardeşime bayılıyorum. Bu arada bunları da ekleyeceğim. Çok parlaklar. %100 bebek sevecektir. Sadece mükemmel şekiller yapacağım ve çok harika olacak. Sonunda bitirdim. Tamamdır, güle güle çilek. Aa, hayır, şaka yapıyorum. Çiçek bu, çilek değil. Şimdi tabağı süslüyoruz ve ortasına yumurtayı koyuyoruz. Tadam, işte böyle. Ne düşünüyorsunuz? Oo, ne kadar güzel. Aferin sana. Teşekkürler. Şefte ne var? Harika bir soru. Öncelikle yumurtayı kaynatmamız ve mükemmel bir şekilde ortaya çıkması için zamanı ayırmayı unutmayın. Toplamanın zamanı geldi ama hepsi bu kadar değil. Yemeğimi tamamlamak için bunu alacağım ve süt ekleyeceğim. Anneciğim! Şimdi tam gereken ne kadar küçükse o kadar iyi. Yumurtanın üzerini kesiyoruz ve karideslerle süslüyoruz. Ve biraz daha yeşillik ekleyeceğiz. Ve her şeyi bitirmek için biraz sos ekleyeceğim. Mükemmel. İşte bu. Bence bu çok fazla. Bakalım bende ne var sepetimde? Vay canına, bu ne böyle bıldırcın yumurtası. Çok güzel ama küçücük. Bir fikrim var. Süper cihazımla onu büyütebilirim. Vay be, işe yaradı. İşte bu. Bu yumurtayı kesinlikle bebeğe böyle verebilirim. Onu temizleyeceğim. Bıçağım nerede? Sorun ne? Kabuk neden böyle çatlamıyor? Ha, bu bıçak çok küçük. Testere çok daha iyi. Evet. Hadi inatçı yumurta yaşasın. Kestim. Sarıyı bir kaseye gönderiyoruz ve mükemmel bir burger yapacağız. Ketçapla başlayalım. Küçük kız için dedi her şeyi verer. Aa, ne kadar muhteşem bir marul. Hadi.
Bu kıyılmış et çok iyi görünüyor. Bakalım onun tadı nasıl olacak. Ondan burger çok iyi olacak. Biraz peynir ekleyeceğim. Şaka yapıyorum. Bir sürü peynir. Tabii ki domatesleri unutmayacağım. Bakın nasıl yapabilirim. Büyük baba böyle bir şey de yapabilir. Hadi burgere gidin şekerlerim. Aa, tamamdır. Turşuların sırası. Onları böyle bir durum için özel olarak sakladım. Nefis bir şey. Bence bu kadar yeterli. Bakalım yemek yaparken ben nasıl da doymuşum. Asıl önemli olan yumurtayı unutmamaktır. Daha doğrusu şık bir omleti. Ve kapatıyoruz. Vay canına büyük baba, çok iyisin. Yemeklerinizi dört gözle bekliyorum. Vay canına, büyük baba kocaman bir burger yaptı. Onunla başlayacağım. Ne kadar lezzetli. Herkes turşuları övüyor. Tadına bakalım. Fena değil. Bu burgeri sevdim. Vay canına, bu ne böyle? Havuç çiçekleri mi? Berbat. Ha, sebzeleri sevmem. Üzgünüm ablacığım, yemeyeceğim. Bu koku ne böyle? Karides mi? Daha neler? Hayır. Hiç hoş olmayan bir sürpriz. Bu yumurta hiç pişmemiş. Hiç de öyle görünmüyor. Denemeyeceğim. Büyük babamın burgerine bayıldım. Sen kazandın. Yaşasın, çok sevindim. Teşekkürler bebeğim. Deneylere bayılırım. Çizmeyi bitirdin mi bebeğim? Bir sonraki yemek bu cupcake olacak. Ayrıca gökkuşağıyla. Bu görev benim için çok iyi. Hadi gidelim arkadaşlar. Gökkuşağı renkleri görüyorum. Harika bir başlangıç. Gökkuşağı renkleri gibi aynı anda 7 kek yapacağım. Ha, ben çılgın bir dahiyim. <laughs> Ya büyük baba çok komiksin. Marmelatlı gözler yemeğimin temeli olacak. Her şey doğru ve net olması gerekiyor. Benim jöle çözeltim çoktan hazır kekler için. Ne kadar eğlenceli oluyor. Tek yapmam gereken her şeyi buzdolabında dondurmak. Önemli olan yolda jöleyi dökmemek. Tamamdır, koyuyoruz. Tamamdır. Ah, beklemek çok yorucu. Beni delirtiyor resmen. Hazır olduğunda uyandırın. Yaşlı adam haklı. Beklemek en hoş etkinlik değildir. Fırında kek pişireceğim ve yanmaması için zamana bakacağım. Yaşasın. Hadi çıkarma zamanı. Ah, ne koku ama. Bravo. Ah, neden bu kadar tatlı kokuyor? Üzgünüm, bu bebek için. Tamamdır ama bende kola var. Vay canına şef, ne yapıyorsunuz burada? Bir sürü cupcake var. Teşekkürler ama henüz hazır değiller. Kremi uygulama zamanı. Ah, kremaya bayılırım. Tüm renklerle kaplayacağım onu. Bebeği şaşırtmak istiyorum. Bence mükemmel oldu. Ay, keklerime ne oldu? Dondunuz mu? Aa, büyük baba zaten burada. Harika iş çıkarmışım. Vay be, Vay be! Hey bakma çocuğum. Şimdi büyük baba mega süper bir şey gösterecek. Bu maddelere karıştıracağım ve harika bir tepki olacak. Bu köpük yemeğimin süslemesi olacak. Önemli olan her şeyi dikkatlice yapmaktır. Hazır. Büyük babamın çok güzel kekleri var. Şefin de öyle. Bir gökkuşağı var. Onları nasıl geçeceğim bir fikrim var şef. Biraz hamur alabilir miyim? Teşekkürler. Onu bir kola şişesine dökeceğim ve fırına koyacağım. Asıl önemli olan onu açmayı unutmamaktır. Umarım bu işe yarar. Bakalım neler başardım. Ah, ne kadar sıcak. Eldivenler giymem iyi oldu. Baksanıza kola tadında bir kek yaptım. Şimdi krema ile süsleyeceğim. Ve en sevdiğim jelibon kola ekleyeceğim. Bir tanesi az olacak. Böylesi çok da eğlenceli. Ah, nasıl da kokuyor. Mükemmel. Hiç de güzel değil. Vay be, ne kadar çok cupcake var. Kolaya da bayılırım. Vay canına, ne kadar sıra dışı ve ilginç, gözlerimi alamıyorum. Sadece krema kötü kokuyor. Defol git. Aman tanrım, jelibon göz bayıldım. Ama aslında hiç de iyi değil. Kola çok iştah açıcı görünüyor. Tadına bakmalıyım. Leziz jelibon. Krema da çok tatlı. Ama kek nerede? Onu kavanozla birlikte yiyemem.
Oh no!
Ne güzel bir gökkuşağı. Şef çok iyi çalışmış. Bunu alacağım. Bulut gibi olanı çok güzel. Ve kreması da lezzetli. Vay canına, içinde kek de gökkuşağı şeklinde. Rengarenk. Tam istediğim gibi. Şef sen tanrısın resmen. Ne kadar harika bir cupcake yapmışsın. Tadı harika. Aa, tanrım çok yedim. Bu çok lezzetliydi ama duramıyorum. Bu çok iyi. Tamamdır. Ay, bayıldım. Aa, büyük baba yeni yemek var. Uyumuyorum. Ben kakao istiyorum. Nasıl istersen. Tamamdır kardeşim. Büyük baba hazır. Haydi arkadaşlar. Ay. Hadi ama şaka yapıyorum. Bu maşalar bana kakao tanesini almama yardım edecek. Keşke düşürmesem. Bu sonuncusu yaşasın. Tüm şişeler yerinde, başlayabiliriz deneye. Mükemmel miktarda su ekleyelim. Bir damla bile kaçırmamalıyız. Ay hayır, kibritleri tamamen unutmuşum. Harika. Şimdi suyu kaynatacağız. Ay çok acıttı. Büyük baba iyi misin? Önemli değil tatlım. Büyük baba defalarca yanmış. Ama kakao doğru şekilde böyle pişmeli. Hazır, ne dersiniz? Abartmışım bence. Kakao bu çok kolay bir şeydir. Asıl mesele doğruluk değil, güzelliktir. Böyle bardağı şurupun içine ve serpentinin içine batırıyoruz. Ve tabii ki Nutella'sız kakao olmaz. Bu arada çilekliye bayılırım. Gerçekten lezzetli bir şey. Bebek kesinlikle bayılacaktır. Onu doğrudan bardağa dökeceğim. Mükemmel.
Ve tabii ki krem şantiyle süsleyeceğim. Bu artık fazla değil mi? Tabii ki hayır. Ve marshmallow da olacak, çok tatlılar ve yumuşacık. Kakao için tam gereken. Şefin kakaosunu henüz görmediniz. Ah, ne koku ama bayıldım buna. Bana bir fikir verdi. Ortasını kesmeliyiz, ona gerek yok. Güle güle. Nasıl isterseniz şef, harika. Aferin, hadi çak. Her şefin elinin altında bal şurubu oluyor, biliyor musunuz? Tamamdır, keki böyle kaplıyorum ve pudra şeker ekliyorum. İşte bu. Geliyor, mükemmel görünüyor. Çikolatalı Nutella. Nereye gitti büyük baba? Aa, büyük baba onsuz yaşayamaz. Ne? <laughs> Bu harikaydı büyük baba. Sırada ne var? Aa, tamamdır, rica ederim. Hala bir sürü çikolatam var. Bu şekerler de çok iyi olacak. Çikolatalı fincanımın için sadece bir eli eksik. O yüzden bu lollipopu kullanacağım. Tamamdır. Nasıl oldu bu fikir? Harika şef. Bebek, hadi tadına bak. Vay canına, ne kadar harika içecekler var. Sanırım bu kakao ile başlayacağım. Aa, ne kadar tatlı. Tıpkı pasta gibi. Vay canına, ne kadar iyi. Bu çok ilginç. Ben çok heyecanlıyım. Gerçekten çok iyi. Bu kakaoya bayıldım. Bu ise alışılmadık görünüyor ve hatta böyle cam şişe içinde. Aa, ne kadar sert, hiç sevmedim. Süt bile yok. Umarım şefin kakaosu çok daha iyi olur. Ne kadar tatlı. Bu çok lezzetli. Fena değil. Kim kazanacağını biliyorum. Bu ablacığım. Vay canına, teşekkürler arkadaşlar. Çok mutluyum. Makarena makarena. Ben böyle dans ediyorum. Ben dondurma istiyorum. Hey, şuraya bakın. Ne? O, üzgünüm bebeğim. Dikkatimiz dağılmadı. Buradayım. Tamamdır, bana dondurma yapın. Seve seve. Yaparız. Kolay. Ben Skittles alacağım. O çok güzel. Bence bu kadar yeterli olacak. Şimdi onu renklere göre düzenleyeceğim. Yeşil, turuncu, kırmızı, sarı ve pembe. En sevdiğim bu arada. Baksanıza nasıl ilginç bir şeylerim var. Bu tek boynuzlu atın böyle bir çubukları. Oh, bu ne? Yanaklarında şeker var. <laughs> Çok eğlenceli. Demek yemek zamanı. Tamamdır, Sprite'ı alıyorum ve dondurmam için onu kullanacağım. Her şeyi döküyorum kalıplara ve çubukları ekliyorum. Ah, ne kadar tatlı. Sadece dondurmalıyım. Böyle küçük dondurucumda.
Büyük baba ne düşünse biliyorum. Zeki bir bilim insanın her zaman eğlenceli bir fikri vardır. Kara dondurmayı gördüklerinde herkes şaşıracak. Çok eğlenceli. Harika, süper iş yaptım. Hey bebeğim, şimdi göreceksin. Çok komiksin büyük baba. Pipete artık ihtiyacım yok ama şekerleme torbası tam gereken. Şimdi onu dolduracağım. Bu torunun buzdolabını kullanabilir miyim? Tabii ki gökkuşağı dondurma hazır zaten. Vay canına, ne kadar güzel. Teşekkürler. Çantamı kontrol etme zamanı geldi. Sanırım çoktan donmuş. Siyah dondurmayı yayabilirim. Süper. Ayrıca nerd de ekleyeceğim. Siyah bir arka plana karşı çok etkileyici görünecek. Harika. Bu ne, dondurma mı? Gerçekten mi? Mükemmel tatlıyı hazırlamak için en kaliteli süte ihtiyacımız var. Tüm oranları kesin olarak biliyorum. Bu yüzden onu ölçmeyeceğim. Şimdi şeker ekleyeceğim ve en önemlisi dikkatimi dağıtmamak. Al bakalım kızım. Şef çalışıyor. Ocak açık, tadı mükemmel. Sütü döküyoruz. Tamamdır. Şefin her zaman kendi ekipmanı vardır. Sanırım bu külah tam gereken. Onu bu sikke gibi altın yapacağım ve dondurmanın hazır olup olmadığını kontrol edeceğim. Hadi bakalım. Altın serpiyoruz. Ah, ne kadar güzel görünüyor. Ve bu da burada çok ilginç olacak. Hazırız bebeğim. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Tamamdır. Altın dondurma düştü. Çok güzel. Vay canına, bozuk para mı? Yiyemiyorum, neyse. Ama burada gerçek dondurma var. Hapşıp. Sorun ne? Dondurmanızdan hoşlanmadım. Kız kardeşimin gökkuşağını deneyeceğim. Vay canına, çok havalı. Harika. Gerçekten mi? Vay, çok iyi. Bu arada burada böyle tek boynuzlu at da var. Ona bayılırım. Vay canına, siyah siyah dondurma. Bu sahici bir şey. Ne kadar ekşi. Siyah dondurmanın tadına bakacağım. Şüpheli görünüyor. Tadı da öyle. Çok acı. Bu korkunç, onu istemiyorum. Ablacığım sen kazandın. Vay be, teşekkürler. Tebrikler. Zafer dansı.